Güzeldir.
Peki Venüs. Adı Venüs gezegeninden mi geliyor?
Sen bilir misin böyle şeyleri? Yani mesela Venüs gezegeninin diğerlerinden farkını bilir misin?
Farklı mı?
Farklı. Venüs, Güneş sisteminde diğerlerine ters dönen tek gezegen.
Benim gibi. Ben de her bir şeyin tersine giderim.
Sen adının anlamını biliyor musun?
Biliyorum, çoban yıldızı.
Evet. Peki aslında onun bir yıldız olmadığını biliyor musun?
Değil mi?
Değil. İnsanlar ona yıldız demişler. Ama aslında o bir gezegen.
Hangisi?
Venüs.
Venüs. Zühre demek mi? Sen beni mi çizdin taşa?
Zühre. Bak ben sana yardımcı olmak istiyorum. Seni buradan kaçıp gidebilmen için. Bak benim bir arkadaşım var.
Sus. Olmaz.
Sen buradan tek başına çıkamazsın.
Sana olmaz dedim Seyit. Ben buraya tek başıma nasıl girdiysem
Dertli gönlüm artık sen de ağlama.
öyle çıkacağım.
Her şerrin sonu bir hayır mutlaka. Bir ömür istemem, bir gün yeter bana. Gönlümce güleyim yalan dünyada. Sen yalansın dünya, yalan.